Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hemen bir dakika, burayı hemen göstereyim. <laughs> Baştan. <clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'ye yeni gelen paketleri aldım ve onları size göstereceğim. Neler geldi ve size bir tane sürprizim var. Dım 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 dım. Arkadaşlar şuradaki dım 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 arkadaşlar, bu bir elmasa gelmişti. Direkt ben aldım. Nasıl? Pamuk şekerlik. Şöyle yiyorum o zaman. Bakın burada böyle sadece bunlardan yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir tane, şöyle bir tane bir tane alıyorsunuz. Ben hep bu kombinle videoya başlıyorum ya. Başka da neyse, biraz sonra elbisemi değiştireceğiz çünkü arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi paketler aldım ve ilk önce o paketlerden aldıklarımdan birkaç tanesini göstermek istiyorum. Evet, bunlar da geldi arkadaşlar. Bunlar çok güzeller. Hele yani dediğim gibi bunlar çok güzeller ama benim aldığım bunlar değil. Benim aldığım bir tatlı parkur paketi, bir atlayalım almadım onu arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane pamuk şekerlik, bir elmaslı arkadaşlar. Bende yok, sizde belki vardır. Bir petim için elbiseler. İlk önce petiminkini göstereceğim. Sonra, çünkü benimki sürpriz olsun arkadaşlar. Hangisini seçelim biliyor musunuz? Hadi filmi seçelim. Bu arada kaplan, turkan, gergedan, kipri, bunların hepsini 5. seri yapacağım. Tavşan. Çok işim var arkadaşlar. Ama şimdi biz tasmasına geçelim. Şapka olarak ya bunu takabiliyorsunuz ya da bunu. <laughs> Bence bile daha en güzeli bu gitti. Neyse. Bir de bunu takabiliyorsunuz gözlük olarak ya da bunu. Ben buna şapka takmak istiyorum. Tavşanım olsun ya. Bence de tavşanıma bu gözlükten takalım. <laughs> Çok iyi değiller mi arkadaşlar? Ben çok sevdim gerçekten. Buradan kocaman teşekkür ediyorum gerçekten de. Kaplanıma da, ay aslanıma da bu acayip iyi gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Nasıl? <laughs> Sultan papağanıma da bu. Hayır, bu olmadı. Arkadaşlar Sultan papağanıma da aslanıma taktığım gibi bundan takmak istiyorum. Serçeme olur mu acaba ya? Şapka yakışır mı acaba? Neyse oldu, tamam, güzel oldu. Arkadaşlar şimdi dur, elbiseyi giymeden hızlıca arkadaşlar serçemi bir çıkartmak istiyorum. Çünkü şimdi hayvan istemiyorum, özür dilerim. Ve bir dakika arkadaşlar. Hastayım, öksürüp geldim. Ve arkadaşlar bana bu aralar fazla takip isteği geliyor. Yani bir dakika, bir video oyunu yazmam lazım artık benim.
Video oyunu. İnanmıyorlar arkadaşlar. Gerçekten inanmıyorlar. Yani dur, bugün kanalıma video çekiyoruz. Neyse arkadaşlar. Ben elbise giyeceğim şimdi. Ağlayarak gitti. Acayip iyi ama gerçekten arkadaşlar. Saç olarak hiçbir şey yok. Zaten saçımız şimdi kapanacak. İlk önce bunu giyelim. Ya bu değil. Bir sürü ya. Nerede burada? <sighs> Çok heyecanlı arkadaşlar. Nefes alıp alıp veriyorum. Çünkü çok heyecanlı gerçekten de. Ve ben acayip fazla beğendim. Ama gerçekten ben beğendim arkadaşlar. Hem ayakkabıları falan çok tatlı. <laughs> Ben çok beğendim. Şöyle. Buna bu çanta çok iyi gider değil mi? Ama gözükmüyor işte arkadan, o sıkıntı bakın. Bir de arkası delik arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Neyse şimdi bu şu şeylerimi ben alayım. Birincisi arkadaşlar, bir de sabah olmuş daha iyi görünür. Mesela bir tane kalp dur, size bunu yapalım. Böyle yapalım. Yani güzel arkadaşlar, ben çok sevdim. Mesela şöyle bir tane dans. Bence bunu çok sevdim. Yani ben en sevdiğim bu oldu. Ve diğerine şimdi geçiyoruz. Elbise olarak bu. Elbise olarak bu. Alt olarak bu. Şapkası olarak bu. Bundan yok. Bundan da yok. Var mı? Var. Bundan şöyle yaptıktan sonra bu da bitti. Buna en iyi gidecek, bir dakika, bir dakika. Buna en iyi gidecek hayvanımı alacağım. Yani petimden diyecektim arkadaşlar. Şöyle kaplan veya aslan, ama ikisini deneyeceğim hangisi daha iyi gider. Ama aslan en iyisi gitti bence, bakın. Şöyle çok uyuduk bence. Bence çok uyuduk arkadaşlar. Bir de kaplan deneyeceğiz. Kaplanı daha 5. seviye yapmadım. Onu biraz sonra başka zaman deneriz. Ve şimdi bu elbiseyle devam edeceğim videoya. Çok iyi bence. Şimdi evime gelip aldıklarımı da göstereceğim. Bu arada size göstermeden önce arkadaşlar 50 like olmuş evim. Onun için çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar bu aralar bana acayip fazla takip isteği geliyor. Gerçekten mesela şu Lavin, Zeynep 58 Dragon, sonra Venüs. Venüs gerçek değil ben. Yani bu gerçek şey YouTube'daki değil. Ama Nisa 09'a ben istek attım. Onu çok teşekkür ederim kabul ettiği için. Bazılarını mesela Venüs'ü falan filan, Lavin'i, Zeynep, 58 Dragon'u falan hepsini takip isteğini kabul ettim. Hatta bazılarını çıkartıyorum arkadaşlar.
Bu kadar fazla ki bakın mesela bu değil, bu kadar değil normalde. 5 tane değildi. Yani 7, 8, 9 falan var arkadaşlar. Çünkü bayağı geliyor. Bunun için çok teşekkür ederim. Belki videodan sonra bir tanesini seçelim ama belki yani özür dilerim eğer bu videoyu da izliyorsanız. <laughs> Arkadaşlar şimdi evime girelim ve nasıl ev için aldığı eşyaları gösterelim. La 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 la. <laughs> Ah, bu niye böyle olmuş? Ha tamam, bu güzelmiş. Ha bak bakın. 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 Ha, bu arada arkadaşlar bunu da Türk olduğumu belli etmek için böyle bir tane <laughs> Türk şeyi yaptım, fotoğraf yaptım. Bu buralar normal evime ev turu yapacağım. Bunu şimdi o yüzden göstermek istemiyorum. Böyle ay, ev turu yapıyorum ya ben şu an. Ya da yapalım o videoya. Neyse yapalım. Böyle. Bundan var arkadaşlar. Bunu çok istiyordum. Aslında buldum. Sonra böyle bunlardan var. Buraya oturup iki kişi televizyon izleyebilir arkadaşlar. Burada okul gibi bir şey yaptım. Yukarı çıkınca da böyle buraya parti gibi bir yer yaptım arkadaşlar.
Nisseler Samanedin.
Bu ev arkadaşlar acayip küçük. 5 odalı ama ben mutfağımı niye nasıl göstermemiş olabilirim? Hah burada. Burada böyle bir tane mutfak arkadaşlar. Acayip küçük ev, 5 odalı ama yine de ben çok seviyorum arkadaşlar. Nasıl? Hı. Şimdi gösteriyorum. Nasıl? Ha özür, ben buradan almışım. Hı. Bir tane bakın şundan var. Bundan var. Hadi mesela gelin bunu şu kartopuyla yer değiştirelim. Halıyla kartopu halısıyla. Onu tam buraya koyalım. Ve bunu da ortaya koyalım. Çok şeker değil mi? Zaten şeker arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok. Bilenler yoruma yazsın. Bu. Bak bir de şu var arkadaşlar. Şöyle bir tane donat gibi. Bir tane de böyle kek. Hı. Ya arkadaşlar bu kadar mıydı benim aldıklarım? Bence değildi ama neyse. Arkadaşlar şimdi böyle burada da bunlardan var. Burada <laughs> böyle oyuncaklar. Arkadaşlar şu an sesim biraz garip geliyorsa neden biliyor musunuz? Sakız var ağzımda çünkü. Sakız çok seviyorum. Çıkartmak da seviyorum ağzımdan ama yapacak bir şey yok. Yani çıkartmak zorundayım. O yüzden şimdi çıkartalım arkadaşlar ağzımdan sakızdan. Sakız çıkarttım şu an.
Neyse. Arkadaşlar ama gerçekten bu çok iyi bir tane bir şey. Aa, burada hopluyor mu üstüne deyince? Aa, bu hoplatıyor insanı. Ya ben bunu ama böyle olmaz ki. Özür dilerim. Halımı geri istiyorum şu an. <coughs> Hastayım dediğim gibi arkadaşlar. Öksürüp geliyorum çünkü videoda yapmak istemiyorum şu an. Bir dakika. Yaptım. <clears throat> Sesim anca gidip gidip geliyor arkadaşlar. Çünkü hastayım. Şu an videodakiler anladın, hastasın, anladık, anladık diyorsa arkadaşlar haklısınız. Çünkü 1 milyon kere hastayım dedim. Neyse bu kadardı. Yani arkadaşlar bence videonun sonuna geldik bulunmaktayız. Ben şimdi evimde kapatmak istiyorum. Arkadaşlar oturup kapatacağım. Şuraya oturalım. Beni göremiyorsunuz. Cadılar Bayramı şeyine oturalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz nerede? Hayır bir dakika, bu dans. Bir dakika. Videoyu beğendiyseniz like atın. Bir de böyle like atın böyle arkadaşlar. Bir dakika şöyle önden bir tane daha alayım. Like atın. Bir de böyle like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sonra bir de nasıldı? Böyle yorum yapın. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar inşallah. İnşallah depremde Allah'ım sizi korusun yani. Allah'ım inşallah. Allah inşallah sizi korur. Depremde inşallah hiçbir yerinize zarar gelmez arkadaşlar. Çünkü geçmiş olsun Türkiye. Hepinizi çok seviyorum. Ben de Türk'üm arkadaşlar. Ben de Türk'üm. Ben de Türkiye'de doğdum. Ama benim babam Hollanda'da, yani yurt dışında yaşadığı için biz de yurt dışına getirdi. Geçmiş olsun Türkiye'm. Bir tane seviyorum. Türkiye'yi buradan çok seviyoruz. Ve bunu da zaten geçmiş olsun Türkiye diye PK XD'ye verdi. Öyle. Bakın böyle açılınca böyle şimdi tam iyi olmuyor evde ama dışarıda ben zaten bayağı kullanıyorum. Görüyorsunuz videolarda da. Son kez geçmiş olsun Türkiye'm. PK XD'ye sana çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığın için. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma like olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.